Merhaba Kripto Para T R takipçileri. Yeni bir eğitici video ile karşınızdayım. Ben Emre Ata. Bugün Aave nasıl alınır? Bunu göstereceğim sizlere. yüzde yirmi komisyon indirimi Binance'dan nasıl hesabımıza tanımlanır? Bütün bu pratik bilgileri adım adım size göstereceğim. Bu şekilde kolay bir şekilde en az komisyon bedelini ödeyerek Aave ile al-sat yapabileceksiniz. Videomuzu izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, kripto para t r nokta com ekranımıza geldik. Bu sitede gezegendeki en güvenilir kripto paralar hakkında bilgileri bulabilirsiniz. Bunun haricinde eğitim videoları, Binance komisyon kodları ve daha fazlası yine sitemizde sizleri bekliyor. Bütün bilgileri buradan erişebilirsiniz. Video anlatımlar, her şey burada. Şimdi Aave'ye gelelim. Lend'e, Lend token'a. Aave'yi nasıl alırız? Bunun arkasında kim vardır? Bu para, bu kripto para nasıl işler? Sistemi nedir? Bunu öğrenmek için detaylı bilgi ve analiz istiyorsanız makalemize göz atabilirsiniz. Bütün ince ayrıntılara kadar sizler için burada kaleme aldık. Nasıl satın alırsınız? Hepsi burada. Şimdi Binance nokta com'a gidip yüzde yirmi komisyon indirimiyle nasıl abonelik kazanırsınız? Nasıl komisyon indiriminden faydalanırsınız? Burada görmüş olduğunuz gibi bir, e, link var. Buraya tıklayalım. Evet, abone olma sayfasına geldik. Kodumuz burada görmüş olduğunuz gibi yüzde yirmi komisyon indirim olarak tanımlandı. Eğer buraya bir kod tanımlanmazsa ya da siz direkt olarak Binance nokta com üzerinden giderseniz buraya mutlaka bu kodunuzu yazın. Yoksa komisyon indiriminden faydalanamazsınız arkadaşlar. E-postanızı girin, şifrenizi belirleyin ya da mobille giriş yapın. Hesap oluştur deyin ve Binance'a girin. Binance'a girdik. Satın alma işlemini nasıl yapacağız? Önce Türk lirasıyla bir Tether almanız gerekiyor ya da B N B, B U S D almamız gerekiyor. Buradan görmüş olduğunuz gibi kredi, banka kartı ya da diğer, e, yatırım işlemlerinden dilediğinizi seçebilirsiniz. Bu videoyu Türkiye dışında farklı ülkelerden izleyen arkadaşlarımız da yaşadıkları ülkenin para birimiyle Binance'a kolaylıkla saniyeler içerisinde para aktarabilirler. Kredi veya banka kartını seçiyorum ben. Buraya bir limit belirleyelim. Örnek veriyorum iki bin T L. Buradan da Tether seçeceğim. Evet, iki bin T L'ye iki yüz otuz bir dolar alabiliyoruz. Devama tıklıyoruz. Buraya kredi kartı bilgilerinizi giriyorsunuz ve devam diyorsunuz. iki yüz otuz bir dolarınız ya da kaç T L'lik dolar aldıysanız o dolar hesabınıza saniyeler içerisinde geçiyor arkadaşlar. Şimdi Aave'yi nasıl alacağız? Piyasalara gelelim. Piyasalara tıkladık. Buraya Aave yazalım.
Burada fiyat piyasalar var görmüş olduğunuz gibi. İsterseniz B N B ile de, yani Binance Coin ile de alabilirsiniz. Daha az komisyon ücreti ödersiniz. Bunun için kredi kartıyla para yatırırken B N B almayı seçmeniz gerekiyor. U S D Tether yerine B N B. Fiyata tıklayalım. Buradan Aave U S D T'ye gelelim. İşte buraya. Piyasasına geldik. Burası Aave'nin Binance'daki borsası. Kırmızı renkli olanlar satış emri verenler, yeşil renkli olanlarla satın alma emri verenler arkadaşlar. Buradan dilinizi seçip işlem yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Hemen satın almak mı istiyorsunuz? En yüksek teklife, en iyi, en iyi, en yüksek fiyata kim satıyor ya da en uygun fiyata, en yakın fiyata kim satıyor? Tıklıyorsunuz. Bizim iki yüz otuz bir dolarımız vardı. Buraya doları yazdım. Görmüş olduğunuz gibi buraya. sıfır nokta sekiz Aave alabiliyoruz. Buraya ala tıkladığınızda alıyor. Satarken de örnek veriyorum. Bizim bir tane Aave'miz olsun. Satarken de buradan satıyorsunuz arkadaşlar. Sat diyorsunuz. İşte her şey bu kadar basit ve kolay. Evet, bugün sizlere Aave nasıl alınır? Binance üzerinden yüzde yirmi komisyon indirimi nasıl hesabınıza tanımlanır? Bunu gösterdim. Her videomda bahsettiğim gibi lütfen ne olduğu belli olmayan Telegram kanallarından, Twitter fenomenlerinden ve kendini analizci olarak tanıtanlardan uzak durun. Bu şekilde paranızı, yatırımınızı koruyabilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz kendi analizinizi yapmayı mutlaka öğrenin. Araştırın, bakın, paraları inceleyin, maksimum marzlarını inceleyin. Proje ekiplerinde kimler var? Bunları analiz edin. Ancak bu şekilde kazanabilirsiniz. Hepinize mutlu günler diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.